Arkadaşlar selamünaleyküm. Günlerdir Ukrayna-Rusya gerginliğinin bir savaşa dönüşmesi halinde Türkiye'ye olası olumsuz etkilerini yorumladığımız video analizler yapıyoruz biliyorsunuz. Bu sefer şöyle farklı bir şey yapacağız ve şöyle bir soru soracağız dostlar. Türkiye, Rusya-Ukrayna gerginliğinin bir savaşa dönüşmesine mani oldu diyelim ki. Ancak gerginlik savaş olasılığını azaltsa bile devam ederse eğer Türkiye bu durumdan nasıl yararlanabilir ve ne gibi kazanımlar elde edebilir ve Türkiye şu anda nasıl bir operasyonun içerisinde? Sorularımız bunlar olacak. Cevaplara geçeceğiz ama öncesinde bazı önemli haberleri vereceğim ve şimdi her zamanki gibi Bismillah diyerek videomuza başlayalım dostlar. Doğalgaz rezervleri yüzde otuz altı seviyesine kadar gerileyen bir Avrupa var karşımızda ve bu Avrupa'nın kendisini süper güç sanan bir ülkesi Fransa. Lideri Macron eriyen Avrupa enerji rezervlerinin ardından soluğu Rusya'da aldı. Niye peki? Savaş çıkmasın diye tabii ki. Savaş çıkarsa ne olur? A B D baskısıyla Ukrayna'yı desteklemek zorunda kalacaklar. Ve Rusya da daha önce verdiği sözü tutacak ve Avrupa'yı cezalandırmak için gazı kesecek. Zaten eriyen rezervlerine bir alternatif bulamadıkları için de Avrupa için sanayi kuruluşlarından tutun konutlara kadar her ülkede ve her alanda bir krizin fitili ateşlenmiş olacak. Bu kriz esasında fiyatlara çoktan yansıdı bile Avrupa'da. Avrupa'da yaşayan dostlarımız elektrik ve gaz fiyatlarına yapılan zamları sanırım yorumlarda bizimle paylaşırlar. Yani sıkıntı sadece Türkiye'de yok. Bunu söylemek istiyorum dostlar. Macron Minsk üçlüsünde olması nedeniyle ve Almanya'dan sonra Avrupa'nın söz sahibi ikinci ülkesi konumunda olması hasebiyle kasıla kasıla gitti Rusya'ya. Ben hallederim bu meseleyi edasıyla tabii ki. Uçak indi Moskova'ya, bir de baktı ki ne görsün. Bir Allah'ın kulu kendisini üst düzey yetkili şeklinde karşılamaya gelmemiş. Kremlin'e girdi, ikinci şoku yaşadı. Putin karşı tarafta bir eli cebinde, elini kaldırarak selam verip oturtuyor masaya kendisini. Hem de hiç tokalaşmadan, yan yana basına poz vermeden. Masada öyle bir masa ki birbirlerini duymak için bağırmaları lazım. Öyle uzun. Allah'tan tercüme cihazları var kulaklarında yani. Dostlar, bu masa Putin'in Batı'yla arasına koyduğu mesafenin resmidir. Tam yeter bitti bu işkence diye düşünürken Macron bir diplomatik tokat daha yiyor Putin'den. Basın toplantısının ardından çıkış kapısının tarafında olan Putin yine Macron'la tokalaşmadan, arkasına bile bakmadan Macron'u geride bırakıp çıkıp gitti.
Şimdi dostlar, basına verilen bu görüntülerden ne çıkarabiliriz? Bir kere şunu anlayalım. Putin bunların hepsini bilerek yaptı. Sen Fransa'da olsan tarafın belli. Ben de en kralınızla gelse elimdeki hem enerji kartıyla hem de askeri gücümle hepinizi hizaya getiririm demiş oldu. Burası net. Ancak A B D ve İngiltere cephesinde bu olanları sorsanız Rusya'nın elinde sadece enerji kozu var ve Avrupa'yı bu enerji kozuna karşı korumak için ne yapıyor şu anda bu ikisi? Avrupa'ya gaz arıyor. Cezayir'e gittiler, olumsuz yanıt aldılar. Katar'ı da çağırdılar. Biz savaş çıkartalım, siz de Avrupa'nın gazını karşılayın diye. Ancak bizde bir söz var dostlar. Taşıma suyuyla değirmen dönmez. Bu Avrupa için aranan L N G gazı muhabbeti işte tam da böyle bir şey. Zaten şu ana kadar Avrupa'ya yetecek bir L N G gazı da bulamadılar. Ve Biden dün çıktı, Avrupa'nın tam da istemediği şeyi söyledi. Rusya eğer Ukrayna'ya saldırırsa söz veriyorum Kuzey Akım iki enerji hattı projesine engel olacağım dedi. İşte ortamı geren bu açıklamalar Avrupa'daki şu anda yapılan enerji fiyatlarındaki artışın tek nedeni. Öncelikle dünyada en çok tüketen Avrupa kıtası için. Az önce söyledik. A B D'ye göre Rusya'nın elinde sadece enerji kozu varmış. Ama Rusya'ya göre hem enerji hem de askeri güç kozu var. Peki hangisi haklı? Şöyle bir bilgi daha vereyim. Buna siz karar verin dostlar. A B D'de yayın yapan The Drive isimli haber sitesinde bir rapor yayınlandı. Bu raporda bazı video ve fotoğraf görselleri de yer aldı. Raporda Rusya'nın Baltık Denizi kıyısında tek toprağı olan Kaliningrad'da Kinzhal füzelerini taşıdığı rapor edildi. Sitede görüntüleri de var. Rusya'nın bu füzesini bilmeyenler için ufak bir bilgi verelim hemen. Bu füze bir hipersonik füze dostlar. Ve Rusya bu füzeyi havadan MiG otuz bir savaş uçaklarıyla da atabiliyor. Füze ses hızının on katı hıza ulaşabiliyor ve nükleer başlık taşıyabiliyor. Yüksek manevra kabiliyeti ve hızı nedeniyle radara yakalanma olasılığı da çok düşük. Rusya'ya göre menzili bin iki yüz mil, yani yaklaşık iki bin kilometre. Ve bu raporda Rusya, Kaliningrad'da konuşlandırdığı MiG otuz bir ve Kinzhal füzeleriyle istediği anda Berlin'den Londra'ya, Paris'ten Roma'ya, Viyana'dan Atina'ya istediği başkenti istediği anda vurabilir. Bu bilgilerden sonra şimdi siz karar verin. Rusya'nın elinde sizce sadece enerji kozu mu var? Artı bir bilgi daha. Rusya Kaliningrad'da kendisine bu kadar güvenmeseydi eğer, Baltık Denizi'ndeki altı amfibi çıkarma gemisini neden Karadeniz'e göndersin? Gemilerin üçü Salı günü Çanakkale Boğazı'nı geçerek Marmara'ya çoktan girdi bile.
Şimdi uzaktan bakınca ortaya çıkan manzara şu. Avrupa başına geleceklerin gayet iyi farkında. A B D de aslında olası bir savaş durumunda Avrupa'nın başına geleceklerin farkında. Ancak Avrupa'nın başına ne geleceği ne A B D'nin ne de İngiltere'nin asla umrunda değil. Çünkü bu ikisi kendi saltanatlarını yıkmak üzere olan Çin'le mücadelelerinde bir de Rusya meselesiyle uğraşmak istemiyorlar. İşte bu meseleyi Rusya'nın bölgesindeki ülkeleri yıkmanın peşinde A B D ve İngiltere. Kim bunlar peki? Ya Avrupa Birliği ya da tabii ki NATO'nun en güçlü ikinci ordusu Türkiye. Bu yüzden Afrika'ya satılan Türk silahlarına her kanaldan itiraz eden A B D, Ukrayna'ya satılan Türk silahları ve desteği içinde sürekli teşekkür mesajı yayınlıyor. Bu mesele bir savaş durumuna dönüştüğünde Türkiye'yi çatışmanın içine bu konu çekebilir diye çünkü. Ancak Türkiye bunların yaptığı planların çok iyi farkında. Onlar Türkiye eski Türkiye diye düşüne dursun. Bakın Türkiye şu anda nasıl bir enerji operasyonuna imza atıyor. Yani sıra şimdi videonun başında sorduğumuz sorunun cevabını almaya geldi. Eğer bir savaş çıkmazsa, ancak gerginlik bu şekilde az da olsa devam ederse Türkiye bundan nasıl bir kazanım elde etmenin planını yapıyor şu anda. Bu sorumuzun cevabını alalım şimdi. Öncelikle hatırlayalım. Türkiye'nin dışlandığı Akdeniz'de Rum kesim ve Yunanistan üzerinden Avrupa'ya gidecek boru hattı projesi tamamen Akdeniz'in sularına gömülmüştü biliyorsunuz. İsrail bulduğu dokuz yüz milyar metreküplük gazı Avrupa'ya satacağı bu hayali projeden de mahrum kalmıştı. Gazı Mısır'ın L N G tesislerinde sıvılaştırıp satmak istiyor. Ancak Mısır da gaz buldu ve kendi gazını sıvılaştırıp satmak istiyor Mısır. Yani bu sistem Avrupa'nın istediği sistem değil ve boru hattına asla alternatif bir sistem de değil. Bu arada bugün Yunanistan'dan bir açıklama geldi konuya dair ve Türkiye ile Trablus arasında yapılan anlaşmanın asla bizim için bir önemi yok demişler. Buraya küçük bir dipnot eklemek istiyorum dostlar. Sen değil, senin arkana saklandığın Almanya'da, Fransa'da Türk donanmasını görünce kaçacak rota bile bulamamıştı. Gelin bizi alın diye acil kodu geçtiler Avrupa'ya. Sen sayıklamaya devam et Yunanistan diyorum ben. Türkiye'den yetkili kaynakların önceki günkü yaptığı açıklamaya bakalım şimdi. İran keyfi olarak gazı kesince sanayi çarkları sıkıntı yaşamıştı biliyorsunuz. Türkiye'de alternatif için yanı başımızdaki Musul Kerkük gazını gündeme getiren bir açıklama yaptı. Burada da dostlar yaklaşık dokuz yüz milyar metreküplük bir gaz var. Ve bu gaz İran gazına alternatif ve Avrupa'yı da rahatlatabilecek bir oran bu.
Burada yıllık bir milyar metreküp kapasiteli bir boru hattı var zaten ve Türkiye bu hattın kapasitesini on milyar metreküpe kısa sürede çıkarabileceğini açıkladı. Çünkü sınırın öbür tarafı düz arazi. Kısa sürede proje sonuçlanabilir dedi Türkiye. Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi de bu yönde bir açıklama yaptı ve iki bin yirmi beş yılından itibaren Türkiye'ye gaz satmaya başlayacağız dediler. Ancak bu gazın olduğu saha misak-ı milli sınırlarımız içerisinde olan bir saha dostlar. Batı ve İran Irak'ı üçe bölmeye çalıştıkça biz bu topraklarımıza dönüşü daha çok hızlandırıyoruz. Ancak o güne kadar yine de anlaşma illaki yapılacak. Ancak sorun ne burada şu anda? Tabii ki güvenlik, yani terör konusu değil mi? Şimdi önce iki bin on altıya gidelim. İsrail gazetesi Haaretz'te bir haber. Türkiye ile normalleşirsek İsrail gazını iki hat üzerinden şu şekilde Avrupa'ya satabiliriz diye bir harita yayınladılar. Gördüğünüz gibi birinde hattı İsrail'den Suriye üzerinden bize gelen Kerkük hattına bağlamak istiyorlar. İkincisinde ise denizden yeni bir hatla yumurtalık boru hattına aktarmak istiyorlar. İkinci hatta Rum kesimi karşı çıktığı için ve Doğu Akdeniz Gaz Forumu'nda İsrail ve Rum kesimi dost olduğu için İsrail bu hat konusunda hala net değil. Ancak gardı düşmek üzere, bunu hatırlatalım. Gelelim birinci hatta, yani Suriye'den Kerkük hattına bağlanan ilk projeye. Burada sorun güvenlik, yani terör dedik. Şimdi gidelim geçtiğimiz hafta yapılan Kış Kartalı Harekatı'nın yapıldığı bölgeye. Neresi burası? Erbil yakınındaki Karacak'tan Suriye sınırındaki Sincar'a kadar uzanan bölge. Musul, Kerkük gaz boru hattı nereden geçiyor peki? İşte tam bu ikisinin ortasından ve yine Suriye-Irak sınırının birleşme noktasından Türkiye'ye giriyor bu hat. Yani Kış Kartalı Harekatı tam bu enerji hattının üzerindeki bölgede yapıldı dostlar. Bu harekattan sonra bizi barbar Türkler size hesap soracağız diye kim tehdit etmişti? İşte bu hat güçlendirilince İran gazına ihtiyacımız kalmayacağı için İran'ın bölgedeki Haşdi Şabi milislerinin küçük beslemelerinden başkası değildi bunlar. Gelelim tekrar İsrail gazına. İsrail kendi gazını Kerkük hattına aktarmak için Suriye'den geçmesi gerekiyor değil mi? Bunun için de Esad'ın gitmesi gerekiyor. Rusya'nın da Suriye ile ilgilenememesi gerekiyor. Bunu sağlamak için ne yapmak gerekiyor peki? Rusya'nın şu anda Ukrayna ile savaşması gerekiyor. O zaman karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor mu? Küresel, yani yeni bir düzen oluşturmak için çabalayanlar sadece A B D ve İngiltere değil, Yahudi sermayesi ve Mossad ajanları da bu planın bir parçası diyebilir miyiz?
Güzel plan yapıyorlar. Türkiye'yi savaşa sok, ülkeyi zayıflat, iktidarı yık, projeni istediğin gibi hayata geçir ve paranı Türkiye'nin istemediği şartlarda kazanmaya başla. Ancak Batı ve İsrail için ters giden bir şey var. O da şu: Türkiye onların tahmin ettiğinden çok daha güçlü ve hızlı bir şekilde daha da güçleniyor. Tek başına kararlar alıp onların plan yaptıkları her sahaya korkusuzca operasyonlar düzenliyor. İşte videonun başındaki sorunun cevabı tam da burada dostlar. O askeri güç ve korkusuz ordu planları şu anda bozuyor. Yeni enerji alternatifleri için Türkiye'nin istediği şartlarda yeni enerji hatlarının kapısını aralıyor bu güç. Şu nazlanan İsrail Cumhurbaşkanı'nın bile Türkiye ziyaretinin tarihini işte bu askeri güç daha da öne çekiyor dostlar. A B D'nin Türkiye'nin dışlandığı yeni Akdeniz hattına desteğini geri çektiriyor, Yunan'ı satıldık diye ağlatıyor bu güç. Bu güç İsrail'i tıpış tıpış kapımıza getirecek dostlar, emin olabilirsiniz. Ancak daha bitmedi. Avrupa Yunan'a ve Rum'a rağmen Türkiye'ye tek bir politik laf edemiyor. Neden? Çünkü Türkiye doğal bir enerji köprüsü ve Türkiye'nin kuracağı her alternatif yeni hatlar Avrupa'nın da işine geliyor çünkü. Mülteci anlaşmasıyla Türkiye'ye mecbur kalan Avrupa'da aynı şekilde kendi koydukları şartlarda bu enerjiyi Avrupa'ya çekebilmek için iktidarı devirmek adına ellerinden geleni gizli gizli uygulamaya çalışıyorlar. Ancak nafile. Avrupa'nın kaderinde yeni bir Türkiye anlaşması var. Bunu çok iyi görmeli Avrupa. Ne demiş atalarımız? Bükemediğin bileği öpeceksin. İşte askeri güç o bileği Birleşik Arap Emirlikleri'ne çoktan öptürdü bile. Şimdi sıra onun ağababalarında. İsrail gazı da Türkiye'ye gelecek. Hem de Türkiye'nin istediği şartlarda ve biz ne kadar Avrupa'ya gidecek dersek o kadarı Avrupa'ya gidecek. Aynı şekilde Kerkük gazı da. A B D'nin Rusya ve Türkiye'ye alternatif Dedeağaç açıklarında yeni bir L N G tesisi kurup Körfez'den ve Akdeniz'den gelen gazı burada işleyip Avrupa'ya gönderme projesinin de bu devlet farkında, emin olsunlar. Türkiye'nin razı olmadığı şartlarda Ege'den geçecek her geminin güvenliği Türkiye'nin parmaklarının ucunda olur. Ancak asla güvende olmaz bu gemiler. Bu da böyle biline diyerek videomuza burada son verelim dostlar. Ancak şu unutulmasın, devleti uyuyor sananlar Türk devletinin Necip milletinin çıkarları için sahada hangi planları uyguladığını kesinlikle idrak etmelidir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarımızı beğenen ve hala kanalımıza üye olmayan dostlarımız varsa kanalımıza destek için abone olabilirler. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.